Dayan oğlum Ahmet, dayan. Bir gün kaldı, bir gün.
Hayatım hadi hazırlan, çıkacağız.
Nereye?
Alışverişe.
Alışverişe mi?
Birlikte vakit geçireceğiz. Bunda ne kötülük var?
Yok tabii. Yok da ne alacaksın?
Ne bileyim öyle bir dolaşırız.
Ya İpek'ciğim kendimize bir hedef koysak diyorum ha. Hani öyle bir dolaşırız dersen en az 6 ay sürer.
İyi bir eş karısını yalnız bırakır mı?
Bırakmaz.
Ben üstümü değiştireceğim. Bunlar da yapılacak işlerin listesi.
Allah'ım artık sıra bana gelsin ya. Artık sıra bana gelsin ya.
Ahmet! Ah evladım, sen onun kusuruna bakma.
Kimin anne?
İpek'in. İnan bana evladım, ben rahmetli kayınpederine evde hiç yemek yaptırmazdım. Bu nereden öğrendi de sana yemek yaptırıyor bilmiyorum.
Boş ver be anne, sıra bana da gelecek.
Boş ver, olur mu evladım? Geç otur, geç otur, sana bir çay yapayım ben. Bana bak, bir daha böyle işler sana gelirse bana haber ver.
Aslında elimde öyle işler var anne.
Nasıl işler?
Eğer İpek'e söylememe şartıyla şu listedeki işleri yaparsan çok sevinirim. Ama lütfen İpek'e söyleme anne.
Bu işler sana mı kaldı? Ben ona sorarım.
Hayır hayır anne, lütfen İpek'e söyleme. Yani çok istiyorsan bana yardım edebilirsin.
Ne işler karıştırıyorsunuz siz?
Önemli değil anne. Eğer yapmak istemiyorsan...
Tamam evladım, tamam yaparım, tamam.
<laughs> Canım annem benim. Oh.
İyice kılıbık etti adamı.
Anlaştınız galiba Yeşim abla.
Anlaşılmayacak gibi değil ki. Baksana kafede kız popülasyonu birden arttı.
Evet ya. Eskiden Nuriler cennetiydi, şimdi Huriler cennetine döndü. <laughs>
Ne zaman çalmaya başlayacak?
Hazırlık yapıyor abla. Öyle pat diye olmaz ki, akort falan yapacak. Isınıyor.
Ha, ısınsın ısınsın.
Ay çok şeker vallahi. Hemen bizim dergide bir röportaj ayarlayayım. Belki meşhur falan olur.
Sen onu meşhur yapmak değil de kölen yapmak istiyorsun galiba.
Sen de kölem olmuştun, hiç şikayet etmiyordun.
Hayır canım, esas sen benim kölem olmuştun.
Ay susar mısın Serkan? Burada bir sanat performansı sergilenecek.
Vay be. Adam gitarın teline bir dokundu, bütün kızlar eridi. Ben de mi gitara başlasam acaba?
Torun sevecek yaşa geldim, hala İpek'e bakıyorum.
Ben nerede hata yaptım bilmiyorum ki Allah.
Merhaba ablacığım. Ne var ne yok, neler yapıyorsun?
Ne yapacağım? Yemek yapıyorum.
Niye uğraştın ablacığım? Bırak evin kızı Ahmet yapsın. <laughs>
Sus Osman, sus sus. Ağlanacak halimize gülüyoruz. Yani biri görse bu kadın nasıl kız yetiştirmiş demezler mi?
Demezler. Nasıl erkek yetiştirmişler derler.
Deryacığım, sana küçükken mandolin çaldığımı söylemiş miydim acaba?
Sus Serkan, başlıyor.
Ellerinde lambaları yanıyor.
Bu ne böyle?
Hayran olduğum gitarist. Aynı zamanda biraz kopyacı da galiba.
Ne oldu? Küçük bir arıza oldu da.
Ben bu çocuğu çözdüm. Tipik ağzını açmayınca harika olan erkeklerden.
Ay çok şeker. Ama sadece orada dikilsin diye para ödeyemem ki ona.
Vallahi kovmak istiyorsan ağzını açtığı anda yaptın yaptın yoksa kovamazsın.
Ah, İnanmıyorum ya. Böyle bir evlilik de varmış. Senin işin yok mu?
Bitirdim.
Listedeki bütün işleri yaptın mı?
Evet, inanmazsan kontrol et. Kaynanamın yaptığını bilse yanarım. Neyse, son dakikasının keyfini çıkarsın.
Elin de işe bayağı alıştı. Canım kocacığım, böyle ne kadar mutluyuz.
Ben değil, sen mutlusun. Ama artık benim de mutlu olma zamanım geldi.
Nasıl yani?
Şu anda saat tam 7:32. Ve iyi bir eş olman için 3 günlük süre başlıyor. Eğer bir hata yaparsan bu süre bir yıla çıkacak ve bütün istediklerimi yapmak zorundasın.
3 gün oldu mu?
Oldu tabii.
Aa, hah. Güzel şeyler ne çabuk geçiyor.
Artık benim rüyam başlıyor.
Benim de kabusum.
Hadi İpekçim, seni bekliyorum.
Biraz erken değil mi?
Ne o, yoksa itiraz mı ediyorsun?
Yok. Yok.
Dişlerimi fırçalamadım, duş almadım, tıraş da olmadım.
Saçmalama Ahmet.
Aa, 3 gün boyunca ben ne istersem onu yapacaksın İpek. Sabah duş aldım, artık almama gerek yok. Kabul edenler, etmeyenler yok. Kabul edilmiştir.
Ahmetciğim, Ahmet, bir dakika.
Ne o? İtiraz mı ediyorsun?
Etmiyorum. Ama bari gazozuma ilaç atsaydın da şu an bilincim tamamen kapalı olsaydı.
Sen benim karımsın. Bir de gazoz masrafımı yapacağım.